Selamun aleyküm. Evet başkanım nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Bize burada güzel masa kahvaltı yapan değerli üyelerimizi, misafirlerimizi görünce hemen mikrofonu uzatıyoruz.
Evet. Tabii ki. İyi yaptınız.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok güzel bir piknik olacağına inanıyorum. Herkesten Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Bizim dernek üyemiz.
Öyle mi?
Aynen. Hepsine konuşabilirsin.
Hani, hani şöyle bir gösterelim. Evet.
Hepsi de.
Evet.
Dayım zaten.
Evet abi isim alalım.
Ben Ünal Karaoğlu.
Ünal Karaoğlu.
Evet.
Kimlerdensin abi?
Ben tahtacılarım. Tahtacıdan Cemil Karaoğlu'nun oğluyum.
Öyle mi?
Öyle diyeyim kısaca.
Evet.
Evet.
Aynen aynen.
Burada hazır başkanımız buradayken bir isim bir arzun var mı?
Aynen doğru.
Hiçbir isteğimiz yok. Her şey çok güzel. Ellerinize sağlık. Onun demek.
Abi iste ya.
Yok isteyecek bir şeyimiz yok. Gayet memnunuz.
Abi iste bir şeyler iste abi.
Güzel.
Sanatçılar istiyor az sonra gelecekler.
Öyle mi?
Ha, gelecekmiş zaten.
Hadi, hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet. Evet abicim isim alalım.
Doğan Demirci.
Evet sen kimlerdensin Doğan abicim?
Ben de demircilerdenim.
Sen demircilerdensin.
Evet.
Zaten demirciler meşhur.
Meşhur çok bilir. Aşı, aşirettir, aşirettir.
Abi canım ya. Sağımız, solumuz, arkamız, önümüz hep demirci vallahi.
Aşirettir, aşirettir.
Abi hiç sormayacaksın o zaman. Öyle mi? Geleceğim, oraya da geleceğim.
Kardeşi çünkü evet kardeşi.
Aa, iyi.
Yani,
Abisi.
Evet, hazır başkanım burada. Bir isim bir arzun var mı?
canına sağlık. Güzel başladık. İnşallah böyle de güzel devam edecek. Kalabalık inşallah.
Evet, yakışıklı başkan maşallah.
Sanatçılarımıza bekliyoruz. Başkanımın bir sürü sanatçısı varmış. Onları dinleyeceğiz. Güzel geçecek inşallah.
Evet, bugün çok değerli, kıymetli e, Amine Ergen hanımefendi var.
Bekliyoruz. Evet evet.
E, Güley Şenkal var. Yani Şehriban var.
Şehriban var.
Var da var maşallah.
Yılmaz
Başkan varken
Bugün eğlence bizleri bekliyor.
Çamoğlu var.
inşallah güzel eğlence sizlerle beraber sağ olun.
Sanatçı bol.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Bir tarafa geç.
Evet. Ali kardeşimizin yanına gel. Bu da onun abisi zaten.
Evet abicim merhaba.
Evet, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, ben Ali Demirci, Doğan Bey'in abisiyim. Hep akrabayız.
Değil mi?
Ee, e, tabii Cemil Bey'e, başkanımıza teşekkür ederiz.
Gel gel. Yavrucuğum hoş geldiniz.
Çok güzel bir organize yapmışlar.
Hoş geldiniz aramıza. Bunlar hep benim akraba.
E, güzel, gayet emeklerine sağlık. Bir dönem e, ben de bu dernekte yönetimdeydim.
Hem dayımın hem dayımın hanımı.
Bizden bir sonraki Cemil Bey'e, Cemil Bey'den sonra da çok güzel yerlere gideceğini, çok güzel bir organize olacağını sanatçılarımızla e, sizlere de teşekkür ederim. Çok güzel bir organizasyon. El emeğine sağlık. Daha güzel günlere götüreceklerine inanıyorum.
Başkanım yer güzel.
Evet, çok
Dernek mükemmel. Başkan harika.
Çalışıyor.
Yani üyelerimiz, misafirlerimiz yani her şey mükemmel olunca her şey de güzel oluyor.
çok güzel bir ortam. Gerçek. E, Bugün çok güzel de e, konukları var, sanatçıları var. Şu şenliğin e, daha ileri zamanlarda daha kalabalık olacağına inanıyorum.
Evet. Sıra olduğu için biraz.
E, çünkü biz burayı üçüncü dönem çok güzel dolduruyoruz.
Evet.
E, yeterliyiz de. Yani bir üyelerimize de teşekkür ederiz. Cemil Bey'in de arkasındayız başkanın.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Kendisi de e, tertibimdir. Allah yolunu açık etsin.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Başkandan isteğimiz olmaz. Niye olmaz biliyor musun? Çünkü başkan yapar sözünü verdiği zaman.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Adam gibi adamdır başkan.
Cemil Başkanım bir başkanlık sıfatı var herhalde biraz.
Ee, bu bizim zaten ilk dönem 3 yıl başkan yardımcısıydı.
Öyle mi? Var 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 ya bir bir böyle bir başkanlık bir imajı, bir
Evet, önceden, evet, önceden. Yok.
Yok yok.
Yok.
duruşu, bir bakışı var gibi duruyor.
Yok.
İnşallah olsun isteriz yani.
Kaydırmaya çalışıyorum.
Yanındayız ya.
Yok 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 yok.
Yanındayız öyle bir şey olsa.
Cemil Bey'in de yola devam etmeyi düşünüyoruz.
Yok, yok, yok.
Şimdi ayağını kay tertibim o benim.
Yok canım oluyor.
Sıkıntı yok.
Asla asla asla. O da
Ya bu işler sırayla öyle deme.
Aynen.
sırayla da şimdi güzel güzel yapan bir başkana şimdi olmaz.
Hemen yanındayım, sıkıntı yok.
Tabii şimdi başkanım daha yeni başladı bu atıştırma
Olmaz.
6 ay.
Şeyi burnunda bir
işleri.
6 ayda evet.
devam etsin başkanım.
6 aylık bir süremiz oldu ama 6 ayda çok şeyler başardık
Tabii tabii.
Güzel şeyler, güzel şeyler,
gerçekten.
İnşallah inşallah.
güzel şey.
Çok da güzel bir yayın oldu. Çok da güzel bir yayın yaptık TÜRKEV TV olarak da.
Aldı evet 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 teşekkür ederiz evet evet.
E, güzel de anlattık. Daha ne yapalım başkanım, değil mi?
Millete aynen aynen doğru söylüyorsun. Çok güzel sen de o şeyi yaptın güzel oldu. Yayınlarımızı her şeyimizi her yerde bir tek o yerde değil. Her zaman nerede zaman elinde mikrofon olsa Boğmalık Derneğimizin 9. 6. ayın 9'unda pikniğimiz vardır diye. Teşekkür ederiz sana da yani ayrıca hepinize.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Sağ ol başkanım.
Uysal Hanım'a da çok sağ olun. Gerçekten çok iyi reklam yaptık. Hele ben telefondan hiç düşürmedim zaten. 15-20 gündür durmadan durum yaptım ki herkes görsün gelsin. Güzel olsun diye.
Güzel oldu. Güzel olacak. Güzel oldu.
İnşallah güzel olacak.
Teşekkür ederiz başkanım.
Çok teşekkürümüzü ederiz.
Sağ olasın.
Sağ ol.
Sağ olun. Evet. Evet abi. Evet buranın yakışıklı abisi burada. İsim alalım abi.
Erol Karaoğlu.
Erol Adaşır. Erol abi. Ya Erol hep iyi oluyor biliyor musun?
Öyle mi? Bilmiyorum
Kendisi
Ben hiç kötü
vallahi.
der onun için.
görmedim ha.
Sen kendileri olsun herhalde.
Ya. Adaşız ha anladı o.
Anladım zaten, anladım.
Ama biz doğru diye ama sayılıyız böyle değil mi şey olarak?
Tabii çok nadir, çok azız abi.
Evet. Evet.
Ve de çok da kıymetliyiz yani.
Evet evet. Erol Taş'tan beri geliyor diye.
Yok o bak karakteri kötü yoksa yoksa on numara adam yani.
Kötü adammış değil mi? Evet. İyi adammış. Doğru doğru.
Anladık zaten, görüşmemizden anladık.
Gerçekten Erol'lar az ha doğru. Ama bayağı varız gençler
Hem de dedim ya dediğim gibi yani Erol isminden ben hiç zarar görmedim bu zamana kadar.
İnşallah da olmaz da.
Olmaz olmaz.
Olmaz.
Evet siz kimlerdensiniz Erol abi?
Ben de Cemil'in oğluyum. Kardeşim de az önce tahtacıdan.
Öyle mi?
Evet biz hep kardeşiz zaten üçümüz de.
He. Ailecek buradasınız.
Ailecek buradayız hanım eşlerine işte.
Ne güzel, ne güzel bak.
Vallahi bizim dernek nerede biz oradayız yani.
Dur.
Derneklerin, hep dernekler nerede biz oradayız yani.
Karşıdan geliyor.
E, öyle olmamız lazım zaten.
Evet.
Evet, geliyoruz yani Allah'ın izniyle.
Olmamız gereken de o zaten.
Karşıdan geliyor zaten bak. En en uzaktan biz geliyoruz galiba.
Evet. Siz başkanımızdan bir şey istiyor musunuz?
Yok canının sağlığı. İnşallah böyle devam eder.
Ya isteyin abicim, isteyin bir şeyler isteyin.
Ya o başkan zaten akrabamız.
Şu eksik, bu eksik.
Bir şey olsa söyleriz ona.
Şöyle yapalım, böyle yapalım. Şunu yapsak daha güzel olur. Şunu alalım, ne bileyim yer alalım, araba alalım.
Vallahi
Biz onu aramız, biz onu aramızda hallederiz.
onu onu görüyoruz yaptıklarını o yüzden fazla bir şey de talepte bulunmuyoruz.
Aa, ben şaka yapıyorum. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Ne demek?
E, Cemil Başkanım çok kıymetli, çok değerli başkanım.
İnşallah evet.
Allah e, inşallah uzun ömürlü bir başkanlık süreci gösterir diyoruz.
İnşallah Allah evet. İnşallah Aziz Yıldırım gibi devam etsin diye.
Teşekkür ederiz. Evet abi siz nasılsınız, iyisiniz?
Ben ben sağ ol, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Ben de Ali Karaoğlu. Tahtacıdan Cemil Karaoğlu'nun oğluyum. Vallahi başkanımıza teşekkür ediyor. Sağ olsun, var olsun. Yanındayız. Bir isteğimiz yok yani kendisine.
Değil mi?
evet.
Evet. Ya işini güzel yapıyor, yapıyor gerçekten.
Memnunuz. Ya, ya işini güzel yapanlar
Yani Muhammed Başkanım da çok kıymetli, çok değerli. O da seferli muhtar oldu.
ya her her zaman her zaman işini yapan her zaman düzgün yaptıktan sonra
Gerçekten büyük bir başarı. Aynen öyle. Aynı işini güzel yapan, temiz yapan, takip eden her zaman başarılı oluyor zaten.
kim olursa olsun işini düzgün yapan. Ya başkanımıza sağ olsun. Allah razı olsun yani.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Mem memnunuz arkasındayız yani.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Evet, patronlara gelelim. Patronlar burada.
Ee, evet ablacığım afiyet olsun.
Büyük patron.
Yok küçük patrondan başlayacağım ben.
Konuş dayı gazi konuş konuş.
Evet.
Şunu şu sıkıntı yok ya.
O zaman şöyle yapalım. Başkanla bir isteğiniz var mı?
Yok sıkıntı yok.
Canının sağlığı.
Dayımın kızı da.
Ya canını mı alacaksınız yoksa?
Ha gerçi olma imkanı yok.
Yok hiçbir şey istemiyoruz. Her şey çok güzel. Çok teşekkürler.
İyi afiyet olsun sağ olasın. Evet Muazzez Hanım bu tarafa doğru. Buraya doğru ki ben de buraya geçeyim. Buraya doğru. Evet.
Geçin Erol Bey geçin.
Hayır öğrenecek. Öğrenecek. Şimdi Muazzez Hanım e, hem mikrofonunu daha yeni öğrenmeye başladı. Hem kamera tutmayı yeni öğrenmeye başladı. Alışacak.
Evet.
Evet isim soyisim alalım.
Ayşe Karaoğlu.
Ayşe Karaoğlu.
Evet, piknik yapmaya geldik. Güzel, hava güzel, ortam güzel. Daha da iyi olacağını düşünüyoruz.
Evet.
Böyle inşallah.
Ablacığım sanki seni çok çalıştırmışlar gibi duruyor valla. Yani sen mi hazırladın buraları her şeyi yoksa?
Hep birlikte hazırladık. Yok, biraz yorgunluk oluyor.
Biraz yorulmuşsun evet. Biraz yormuşlar seni.
Evet.
Üzüyorlar mı yoksa? Söyle. Ha, ekran başındayken söyle. Üzüyorlarsa söyle. Biz de Müge Anlı gibi başlayalım.
Yok, hiç üzmüyorlar. Çok mutluyum. Evde ve işimde. Burada çok iyiyiz. Her şey güzel gidiyor.
İyi teşekkür ederim. İyi keyifler, iyi eğlenceler. Evet ablacığım merhabalar.
Merhaba.
İsim soyisim alalım.
Şükran Demirci.
Evet Şükran Hanım. Ee, geldik kahvaltımızı yaptık. Güzel bir aile birliği.
Evet. Evet evet.
Hava da güzel.
Her şey çok güzel.
Her şey güzel. Hava da esiyor.
Her şey çok güzel.
Hava da esiyor ne güzel.
Herkese emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.
Sağ olun teşekkür ederiz. Evet mikrofon size.
Fatma Karaoğlu.
Evet tutun mikrofonu. Vallahi mikrofon yakışıyor.
Tutayım.
Aynı biraz daha yakın. Evet kendinizi tanıtın.
Yeter. E, Fatma Karaoğlu. Pikniğe geldik pazar günü. Değerlendirelim dedik. Hem de güzel ortam. Eğlenceli. Öyle yani.
Evet teşekkür ederiz. İyi eğlenceler diliyoruz. İyi keyifler diliyoruz. Boğmalık Derneğimizin kıymetli başkanı Sayın Cemil Başkanımızı da ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Evet. Evet. Gelin gelin çıkın çıkın gelin diyoruz. Boğmalık Derneği'ne e, Bakkalköy'de bekliyoruz.
Hepimiz buradayız abi. Geri kalanlar da gelsin.
Hadi bakalım.